Dişler şu nedenlerle renklerini kaybederler. Bazen doğuştan kalıtsal bir renk bozukluğu olabiliyor. Bazen sonradan geçirilmiş hastalıklar sebebiyle, kullanılan ilaçlar sebebiyle renk bozuklukları oluşabiliyor. Bazen de çay, kahve gibi boyar, yiyecek içecek maddelerin fazla tüketimine bağlı olarak renk kayıplarıyla karşılaşabiliyoruz. Diş beyazlatma yöntemleri şunlardır. Öncelikle en çok tercih ettiğimiz ofis tipi kliniklerimizde uyguladığımız beyazlatma yöntemleri. Daha sonra ev tipi yine sıklıkla kullanılan beyazlatma yöntemlerimiz var. İki yöntemde oldukça başarılı sonuçlar vermekte. Daha çok dışarıda satılan, kontrolsüz kullanılan beyazlatıcı jellerin kullanılmamasını da öneriyoruz. Ofis ve ev tipi beyazlatma hekim kontrolünde daha doğru olmakta. İşlem sırasında hastada yanma, ağrı gibi hisler olmamakta. Çok nadir olarak hassasiyet hissediliyor. Bu da o anlık veya en fazla beyazlatmadan bir gün sonrasına kadar geçici ara ara ufak sızlamalar şeklinde olmakta. Korkulacak herhangi bir sıkıntı olmamakta bu durumda. Genel olarak yapılabiliyor bir diş beyazlatma işlemi herkese. Bazı durumlarda siz beyazlatmayı önermiyoruz. Örneğin hamilelik durumu varsa, ciddi bir sistemik hastalık mevcutsa, dişlerin ön bölgelerinde ciddi büyük restorasyonlar, dolgular varsa, rutinde hastamızda bir hassasiyet problemi varsa beyazlatmayı bu tarz dişlere uygulamayı tercih etmiyoruz. Ama bu oran çok düşük oluyor tabii. Genel olarak beyazlatma rahatça uyguladığımız bir tedavidir. Beyazlatma işlemi gayet uzun ömürlüdür. Medipol Üniversitesi Diş Hastanesi kliniklerimizde yaptığımız beyazlatmalarda da gördüğümüz üzere hastalarımız iki üç yıl rengi koruyabilmekte. sekiz ay sonra bir geri dönüşüm başlıyor ama en az iki yıl oldukça güzel estetik bir görüntü devam ediyor. Diş beyazlatmasının herhangi bir yan etkisi yok. Düzgün malzeme kullanıldığı müddetçe, doğru şekilde yapıldığı müddetçe herhangi bir sıkıntı görmemekteyiz. Beyazlatmadan yaklaşık bir hafta on gün sonrasına kadar dikkat edilmesi gereken hususlar var. Örneğin hastalarımız renkli yiyecek ve içeceklerden mutlaka uzak durmalı. İlk bir hafta, çünkü geri dönüşüme çok açık oluyor diş rengi. Örneğin şalgam suyu, aşırı çay, kahve, bu tarz bitter bir çikolata örneğin. Bu tarz yiyecek ve içeceklerden hastamız bir hafta on gün kadar uzak durmalı.
Biz Medipol Üniversitesi Diş Hastanesi kliniklerimizde çok kısa sürede beyazlatma işlemini uygulayabiliyoruz. Yaklaşık bir bir buçuk saat kadar sürede bir günde tamamlıyoruz. Sadece bazen diş etleri çok yıpranmış ve hastalıklı durumdaysa, çok fazla diş taşımız varsa bir üç dört gün öncesinden diş taşı temizliği yapılmasını öneriyoruz hastalarımıza. Eğer sağlıklı diş etleri ve sağlıklı dişlere sahip olarak geliyorsa hastalarımız kliniklerimizde bir buçuk saat içerisinde beyazlatma işlemimizi tamamlamaktayız.